Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Bulgaristan'la ilgili şunu söyleyelim. Dün gece saatlerine yayınladığımız haberde Bulgaristan'ın büyükelçimizi apar topar Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak seçimlerimize karışmayın tepkisini aktarmıştık. Karşı hamle geldi. Bulgaristan'ın Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığımıza çağrıldı. Bulgaristan'da seçmenlerin Türkiye'nin resmi makamları tarafından yönlendirildiği ve iç işlerine karışıldığı iddiaları tamamen reddedilerek Bulgar Büyükelçi de Dışişleri Bakanlığımıza çağrılmış oldu. Cevap verilmesi önemli ve güzel bir hamle olmuş. Bugün önemli bir görüşme gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Libya Başkanlık Konseyi Yardımcısı yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı Musa El Koni ve Libya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddat'ı kabul edecek. Görüşmenin Türkiye saatiyle saat 14'te yapılması da planlanıyor. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi ki sadece havacılığı değil denizciliği de izliyor. Girit'in kuzeyindeki askeri faaliyetlere yönelik bir paylaşım yapmış. Burada dün F-35'i ararkenki gemilerin buraya geldiğini ifade edebiliriz. Çok sayıda geminin, özellikle İngiltere'ye ait çok sayıda geminin buraya geldiğini görmekteyiz. Afrika Sahel bölgesinde toplumun yarısının elektriği yok. Avrupa ülkeleri buradan ucuza aldığı, daha doğrusu çaldığı uranyum ile binlerce megawatt elektrik üretirken Avrupa aydınlanıyor, Afrika ise aydınlanamıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Gürcistan'ı Ahıska Türklerine yaptıklarından dolayı haksız buldu. Gürcistan hala bu şekilde Ahıska Türklerine ayrımcılık yapmaya devam ediyor. Gürcistan, Ahıska Türklerinin 1944'teki sürgününden önce inşa edilen cami geçen yıllardan beri uygunsuz amaçlarla kullanmaya başlamış durumda. Bu durumu protesto eden Gürcistan Müslümanlarının tutuklanması, işkence görmesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından an itibariyle anayasaya aykırı bulundu. Dolayısıyla bu şekilde tepki gösterildiği ve yaptırım uygulanabileceği veya para cezası uygulanabileceği ifade ediliyor. Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar dün Ukrayna Genelkurmay Başkanı Zaluzhny ile görüştü. Görüşmede Ukrayna ordusuna ait Türk insansız hava araçları için kalıcı çalışma grubunun oluşturulması değerlendirildi. Zaluzhny, Bayraktar TB2'ler etkinliklerini kanıtladı ve Rus saldırganlarını püskürtmek için savaş yöntemlerini arttırmaya devam ediyoruz. Ukrayna ordusuna desteğinden dolayı Baykar'a teşekkür ederim açıklamasında bulundu. Dün akşam saatlerinde Yunanistan'da F-16'nın düştüğünü söylemiştik. Yunanistan'da Andravida'da düşen Yunan Hava Kuvvetleri'nin F-16C Blok 52 savaş uçağının 343. filoya ait olduğu, filonun kaza kırım geçiren 4. F-16'sı olduğu duyuruldu. Uçak mevcudu 16'ya düştü. Toplam F-16 sayıları da Yunanistan'ın 153'e inmiş durumda.
Yunanistan'ın şu ana kadar 170 F-16 satın aldığı biliniyor fakat 153 tane kalmış olması da ilginç. ABD Başkanı Joe Biden, Pekin'de yapılacak kış olimpiyatlarını boykot etmeyi değerlendirdiklerini söyledi. Bizzat Biden tarafından bu şekilde açıklama yapılıyor. Diğer haberimiz Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Şinas'la görüşme gerçekleştirdi. Sudan Emniyet Genel Müdürü Halit Mehdi, polisin askeri yönetim karşıtı protestolardaki barışçıl göstericilere ateş açmadığını ve protestoları dağıtmak için uluslararası standartlara uygun göz yaşartıcı gaz attığını ileri sürüyor. Mehdi, başkent Hartum'da basın mensuplarına yaptığı açıklamada polis gaz ve cop kullandı, askeri güvenlik gücünü kullandı. Polisin resmi kayıtlarında gösterilerde ölen ve yaralananlarla ilgili herhangi bir rakam veya istatistik yok ifadesini kullandı. Ateşli silahları kullanan başka tarafların olasılığına dikkat çeken Mehdi, ölüm nedenlerini araştırmak bizim görevimiz. Bir mensubumuzun ateş açtığı tespit edilirse mahkemeye vermekten çekinmeyiz. Belli tarafları suçlamıyoruz. Soruşturmalar sürüyor açıklamasında bulundu. Belarus-Polonya sınırında Avrupa'ya göçme arayışındaki kişiler sınır boyunda kurdukları kampı tamamen boşaltarak Belarus hükümetinin sınır bölgesi içerisinde hazırladığı kapalı alana geçti. Belarus'un Grodno şehrindeki sınır boyunca Avrupa'ya göçme arayışındaki kişiler ormanlık alanda ve sınır noktasında kendi imkanlarıyla kurdukları kamplardan öğleden sonra eşyalarını toparlayarak ayrıldı. Çoğunluğu Irak olmak üzere Suriye, Afganistan, İran ve diğer bazı Afrika ülkelerinden gelen aralarında çocukların da bulunduğu göçmenler dikkat çekiyor. Yine Avrupa'ya göç arayışındayken Belarus-Polonya sınırında mahsur kalan Iraklı göçmenlerden bir kısmını taşıyan uçak Uluslararası Erbil Havalimanı'na indi. Irak'ın ayrılıkçı bölgesi hükümetinin gün içinde yaptığı açıklamada Iraklı göçmenlerle Belarus'tan kalkacak uçağın bu akşam Erbil'e geleceği duyurulmuştu. Belarus üzerinden Avrupa'ya girmeye çalışan yaklaşık 20 bin kişinin bir aydan uzun süredir mahsur kaldığı kaydedilen açıklamada 460'tan fazla kişinin geri dönmek için kayıt yaptırdı ve uçağın Irak'a indiği de ifade ediliyor. Diğer haberimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin Wisconsin eyaletindeki protestolar sırasında iki kişinin ölümüne neden olan Rittenhouse'un cinayet davası devam ediyor. Karar aşamasına yaklaşan davanın görüşüldüğü Kenosha Adliyesi önünde Siyahilerin Hayatı Değerlidir Hareketi üyeleri an itibariyle desteklerini sürdürüyor.
Diğer haberimiz ülkemizden. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, bugün Türkiye küresel tedarikçilerin çıkardığı tüm zorluklara, uyguladığı gizli açık ambargolara rağmen milli üretim yapıyor. Kendisi Konya'da konuştu. Burada bir gala yemeğinde açıklamalarda bulunan İsmail Demir, Aselsan Konya tesislerini de gezmiş durumda. Savunma sanayisinde tam bağımsız Türkiye'nin vizyon olduğunu ifade eden İsmail Demir, burada uzun açıklamalarda bulundu. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın yüksek katma değer üreten KOBİ ve yan sanayicilerle beraber olduğunun da altını çiziyor. Demir bu kapsamda sektörün proje, insan kaynağı, ürün, altyapı ve yetenek envanterinin çıkartılması, sektörel yeteneklerin ve kapasitenin değişik aşamalarda, farklı kategorilerde ve süreklilik içinde değerlendirilmesinin firmalar açısından da önemli olduğuna değiniyor.
Kapsamında bir aradayız.
En büyük arzumuz sanayi altyapımızın yayılması, belirli derinliklerin oluşturulması ve yurdumuzun dört bir köşesinden birbirini tamamlayan teknolojiler ve kabiliyetlerin inkişaf ederek sanayi altyapımızı daha da ileri seviyelere taşımaları ve bunun mızrak ucunu teşkil eden savunma sanayinde de yeni atılımlar ve yeni kabiliyetlerin bu sayede geliştirilmiş olması. Bugün Türkiye, küresel tedarikçilerin çıkardığı tüm zorluklara rağmen, uygulanan gizli açık her türlü ambargoya rağmen milli çıkarlarını korumak doğrultusunda yapması gereken harekatları kimseye muhtaç olmadan yapabilir durumda.
Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda haberi aktarmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.